Nail Bey, bu nedir?
Bu arpa ezmesi.
Arpa ezmesi. Normal arpayı makinede kırdırıyor musunuz?
Evet. Evet. Bu arpayı şu makinede eziyoruz.
Evet. Yani bütün olursa hayvanlara zarar mı veriyor yoksa bir ekstra bir şey var mı?
Bu bütün olmuyor, bu hayvana sinmez yani, hayvanı geliştirmez.
Hmm.
Hayvanın midesi diri arpayı eritmez. Yani yediği gibi arpayı çıkarır işkembeden.
Hmm. Evet.
Onun için mecburen yani eziyorsun yani.
Bu nedir?
Bu da besi yemi.
Besiyemi.
Evet. Tabii bunu böyle gıdayla veriyoruz yani.
Evet, ölçülü diyorsunuz.
Evet. Çünkü öyle yani bol bol kepçeden yok.
Yani bol kepçe olmaması maliyetlerin yüksek olduğundan mı yoksa hayvanlara zarar mı veriyor? Çok fazla dengesiz beslendiği zaman.
E, e, tabii ya. Ya maliyet. Yani bütçen varsa verirsin. Bütçen yoksa işte böyle e, yani ayağını yorgan göre uzatacaksın. Derler atasözümüz ya.
Evet.
İşte o şekilde yani. E, biz de yani böyle karar, karar kılıyoruz kendi içimizde.
Yani ee, ona göre idare ettiriyoruz diyorsunuz.
Yapacak bir şey yok. Tabii. Şimdi, şimdi mesela şimdi bu mahallede mesela her evde mesela hayvan vardı. E şu an biz bu mahalleden mesela e, üç kişi kaldık.
Kaç kişi, kaç hayvanınız var?
Yani mesela şurada birçok komşu olarak burada on tane evde hep hayvan, bunlar hep süt veriyorlardı.
Evet.
Ama şimdi e, üç kişi kaldık.
Niye azaldı? Maliyetler çok yükseldiği için mi?
E, e, tabii canım, şimdi şöyle bir şey ki adamlar e, hep ne varsa adamlar kestirdiler, temizlendi yani.
Ama süt fiyatları da yüksek.
Ya şimdi süt fiyatları şöyle bir şey. Ya ister istemez tabii her şey da baştan bu tetikliyor. Yani baştan tetikliyor derken mesela atıyorum. Şimdi benim mesela geçen sene sekiz yüz elli bin liraya aldığım mısır tohumu, ekecek olduğumuz e, sılajlık mesela mısır tohumu sekiz yüz elli liraydı. Bu sene iki bin lira.
Yani sekiz yüz elli liradan iki bin lira çıktı, öyle mi?
E işte şimdi e, bir kilo saman beş bin beş yüz lira. Geçen sene bu iki bin beş yüz liraydı. E tabii şimdi ben bunları böyle pahalı olunca e, ben de e, mecburen E, e, yani bunlar bize yansıyınca bunlar e, biz de ayakta kal- kalabilmek için bunu mecburen yansıtıyorsun piyasaya.
Evet.
E, bu sefer ne oluyor? E işte e, süt yükseliyor, hayvan yükseliyor. Zaten hayvan kalmadı. Hayvan kalmadı.
Yani maliyetler çok yüksek olduğu için insanlar ürküp bırakamıyor hayvancılığı.
Tabii canım şimdi adam şimdi adam beş bin beş beş liraya beş liraya saman alsa adam yapamaz yani.
Evet, bu nedir?
Bu mısır sılajı. Bunu üçünü böyle beraber karıştırıyoruz.
Biraz önce bahsettiğiniz sekiz yüz elli liradan iki bin liraya yükseldi dediğiniz e, mısırın sılajı değil mi bu?
Ha. Evet, şimdi evet, şimdi e, bunun tohumu e, şimdi ben alacağım mesela bunu e, iki bin lira. Bunun bu sene ekecek olan tohumu mesela.
Evet.
E şimdi e, su, biraz da suda e, kısıtlı artık sularımız öyle şey değil. E, pahalı. Pahalı mal oluyor sular da. E şimdi e tabi e şimdi ekiyorsun, yapıyorsun, suluyorsun. E şimdi mazot demişsin zaten öylesine. E, onun için tabi çiftçiyi yansıtan, çiftçi de yansıtmak zorunda kalıyor ya da bırakıyor hayvancılığı.
Yani e, süt ve e, süte geldiği için e, peynir, her şey yükseldi.
E tabi tabi tabi.
Ve gerçekten çok yükselmiş. E, ona rağmen diyorsunuz e, kurtarmıyor ve e, üretici, çiftçi hayvancılığı bırakıyor diyor, öyle mi?
E tabi. Tabi tabi tabi. Bizim mesela bu köyde günlük on ton süt çıkıyordu. Şu an mesela dokuz on ton süt çıkıyordu. Ama şimdi bu e, üç dört tane düştü yani.
Yani yüzde altmış düştü, öyle mi? Azaldı.
Yani yani. E şimdi çünkü işte vatandaş altından kalkamıyor ki. Şimdi
Evet.
şimdi bugün bir kilo ama beş kilo alsan e, mesela e, mısırın tohumunu bu şekilde alsan bir saat suyu bilmem kaç lira su alsan tabii e, ben de bunu e, mecburen hayvanlara yansıtacaksın ya da dayanımız yapabilsen yapacaksın. Yapamayacaksan bırakacaksın yani. Yol iki.
Siz e, sütçülük mü yapıyorsunuz, etçilik mi yapıyorsunuz?
Vallahi ben ben hepsini yapıyorum. Ama ben de şimdi biz biz de niye ayakta kalıyoruz? Bizim işte babadan kalma biraz arazilerimiz var.
Evet.
E şimdi bunları ekiyoruz. Ondan sonra E, ta, arazimizde su, suyumuz var.
Hmm, su olduğu için diyorsunuz.
Yani biraz da yani hani Y G kendimiz şey yaptığımız için
Yani gider biraz azalıyor diyorsunuz.
biraz ha. O yüzden, o yüzden biz, biz yapıyoruz, biz devam ediyoruz. Ama şimdi bunu şimdi bunu samanı samanı parayla alsan, yemi parayla alsan, sılacı parayla alsan olmaz.
Şimdi bu hayvanlar e, sütlük mü yoksa etlik mi?
Bunlar bunlar gebe düve. Şu bak bu kurbanlık bu.
Evet.
Bu hoş buna tutmadı.
Evet, bu kurbanlık öyle mi?
Ama o bu kurbanlık. Onlar hepsi erkek.
Onlar dana öyle mi?
Evet.
Nasıl fiyatlar nasıl şu anda? Et fiyatları da yükseldi diyorlar ama.
Evet şu anda mesela inek düve cinsi mesela atıyorum yüz doksan iki yüz civarında. E, danada iki yüz iki yüz yirmi o civarlarda diyorlar yani.
Yani kasap o fiyata alıp gidiyor öyle mi?
Evet. Mesela ben geçen sene mesela e, beş altı yıl önce mesela e, iki yüz liradan kestirdim mesela yine.
Yani iki kilosu iki yüz liradan aldı.
Evet.
Kaç kilo geldi mesela?
üç yüz kilo geldi.
üç yüz kilo geldi. altı yüz lira para, altı altmış bin lira para aldınız öyle mi?
Evet, evet. Ama şimdi saman kalmadı. Şimdi saman alacağız. Biz de
Evet.
yani tabii şimdi şimdi bizim burada biliyorsun Haziran sonunda Temmuz'un ilk haftalarında mahsuller kalkıyor.
Evet.
Yani iki ay tabii saman alacağız. Öyle bir bir ton. Ne o?
Şu anda süt ne kadar alıyorlar sizden kooperatif?
Vallahi tam tam net bilmiyorum. Ben on buçuk falan galiba.
on buçuktan alıyor sizden.
Öyle diyorlar, tam net bilmiyorum da.
Hmm.
Ya o işlere fazla şey şey bunu.
Siz kooperatife veriyorsunuz değil mi?
Tabii kooperatif veriyoruz. E, Parakendeye gidiyoruz e, pazara.
Pazarda e, oluyor müşteri, pazar müşteriniz var mı?
Pazarda var. Orada pazarda orada on beş liraya veriyoruz.
Hmm.
Ama
Günde mesela ne kadar sütünüz oluyor ortalama?
ya benim elli kilo, benim fazla sütüm yok. Benim elli kilo sütüm var.
elli kilo günlük süt var öyle mi?
Evet. O da e şimdi on liradan verdiğim idi. Mesela on liradan e günlük beş yüz lira yapar. E bunları ben bir paket sabah, bir paket akşam saman verdiğim iki paket saman yedim. İki paket saman bugün atıyorum yani normal şeyde yüz otuzda iki yüz altmış lira, iki yüz yetmiş lira tekabül ediyor sadece samanı.
Evet.
E bunun yemiyle memiyle yani e yem zaten üç yüz yetmiş lira yani tam yanılmıyorsam öyle dediler bu.
Bir çuval öyle mi? elli kilo mu oluyor?
Evet. Evet. Yani Saman yemi geçer oldu. Yani, yani o, oraya doğru gidiyor yani.
Saman yemden daha pahalı değil mi?
Ama inşallah hayırlısı olur, bilmiyoruz artık. Ne yaparız ne deriz. Dayanabildiğimiz kadar dayanacağız. Dayanamadığımız yere
Evet, inşallah hayırlısı olur.
yani inşallah yani biz de onlar bize satar.
Çünkü e, üretim olmazsa gelişimiz daha kötü olur.
Ya şimdi şöyle bir şey, bu işler san, e, yani sanayinin bütün yani her şeyin başı sanki çiftçi üretimden yani üretim, yani üretimden geçer.
Tabii.
Ben burada atıyorum. Şimdi ben mısır tohumumu mesela ucuz alsam, mazotu ucuz alsam, ben bunu ucuz yani
Yani bu maliyetlerin yükselmesinin ana sebebi ne sizce?
yani şimdi bu ya tabii bizler o kadar şey yapar da ya şimdi her şey yani birbirini tetikliyor yani. E sen e şimdi bir yani bunun ilk baştan Ekim'de mesela sekiz yüz liralık mısırı ben iki bin liraya alırsam, yüzde altmış zam yaparsam
Bu mısır yurt dışından mı geliyor?
tabii
Yani yurt dışından geldiği için,
yani e, şimdi e, bu şimdi oradan başla
yani Türkiye'de mısır üretimi yok mu?
ya vardı da şimdi şöyle bir şey tabii ona bizler tam net olarak bilemeyiz yani yani ama çünkü ya ben yani kendi yani buradan şey, örnek vereyim. Benim kendi köyüm ya dedim ya zaten çok mesela adam bırakıyor fabrika işe gideceğim diyor, bilmem nereye gideceğim diyor.
Evet.
Millet üretimden çekiliyor.
Çekiliyor.
E, tabii üretimden çekilince e, tabii ne olacak? İşte böyle bizim gibi yaş şeyler köyde e, bizler kalıyoruz. Hatta geçen sene ben de dedim hanıma gidelim, terk edelim diye. O da bir bu yaştan sonra dedi, dedi nereye dedi.
Evet.
Yani artık ithalattan mıdır, ihracattan mıdır? Yani bilmiyorum. Bütün bunları biz o kadar şeyi bilemeyiz. Bunu yani devlet kendi mesela onlar daha iyi düşünmeleri lazım.
Evet.
Devlet bilmez mesela hani tabii.
Yani aldığımız gübre diyorsunuz, aldığımız yem diyorsunuz, aldığımız e, mısır tohumu diyorsunuz, akaryakıt diyorsunuz, öyle mi?
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bunlar düşerse diyorsunuz, piyasa biraz daha rahatlar diyorsunuz.
Tabii. Tabii. Ama bu da nasıl yani düşüyor, nasıl ne oluyor? Yani bilmiyorum. Dediğim gibi bilmiyorum.
Nasıl bu sene kurbanlık fiyatları nasıl?
Kurbanlık fiyatları bu sene yani şöyle söyleyeyim sana. Yani büyük baş olarak mesela kırk ile yetmiş arası.
kırk bin lira ile yetmiş bin lira arasında.
Evet. Kuzu da mesela şu anda yani mesela yedi ile on lira. Zaten e şimdi e ben kuzuları beş liraya aldım. E şimdi, e şimdi dedim ya.
Evet.
E şimdi beş lira ile on lira arasında yani o şekilde. E ortalama yani bunu sekiz lira şey yaparsan yani bazı ya otobokunu ödemezler zaten bizim esnafımızda.
Evet. Yani beş liraya aldığım bir şey diyorsun. yedi bin liraya verirsem diyorsun.
E tabi ha e tabi ya şimdi tabi şimdi burada nereden şey oluyor?
Samanı, yemi, arpası, buğdayı hesabı bir şey kazanamazsın.
Ya benim ya bu mesela bu çevrede bu, bu köyde ve etraf köyde onlarca yüzlerce çoban vardı mesela eskiden. Bu işi yapan.
Şimdi yok mu hiç?
Yok.
Bitti yani.
Bugün mesela Yatağan olsun, Yeşilyurt olsun, benim tonlarca mesela yüzler şey onlarca yüzlerce çoban vardı ama şu anda yok yani küçük baş yapan sadece
Yani küçükbaş, o da mı maliyetle alakalı yoksa insanlar rahata alıştı, uğraşmayalım mı diyorlar?
ya yani adam ya maliyetler yani dedim adam senin işi olunca ya adam ya bıraktı çoğu işte zaten çoban kalmadı. E şimdi kalmayınca e ne olacak?
Evet. Bence onda ikisinin de şeyi var herhalde. Biraz insanlar rahata alıştı. Çobanlık kolay bir şey değil. Bayramı yok, seyranı yok.
E tabi tabi.
Tabii bir de onun yanında maliyetler de artınca birbirini tetikliyor.
E tabi.
İnsanlar bırakıyor.
E tabi. Çünkü adam ne çek mecbur yani diyor adam arkadaş ben diyor burada diyor. Burada diyor diyor. E şimdi e, yani bir, hanım diyor bir işe gidelim diyor. Kim yaparsa yapsın diyor adam.
Evet.
Yani, e, kalmadı. Memlekette çoban kalmadı. E, kalmayınca tabii şimdi. Yani ben sadece buradan örnek veriyorum. Burada mesela e, Karayük pazarı olarak mesela bizim çocukluğumuz mesela her yörede mesela oraya bu bu ovada şey çangsızla durulmazdı. O şekilde tabii.
Çok mu hayvan gelirdi? Küçük baş.
Evet. O şekilde hayvan gelirdi. Afyon'dan, Buldur'dan bilmem nereden. Yani şansızdan durmaz memlekette. Ama şimdi nerede? Hepsi mazi oldu gitti.
Yok diyorsunuz yani.
Yok.
Hayvan pazarı kuruluyor mu?
Yok yok. O garip de yok. Açan da var. O da zaten bizim hayvan pazarı da kapalı. Ee, yani onun için yani kalmadı. Çünkü niye? E artık yani çoban da kalmadı. Küçük baş da kalmadı.
Evet.
Büyük baş da kalmadı. Yani, yani bu şekilde giderse bu burada yani ben şöyle düşünüyorum. Zaten büyük bu yani hani derler uzatmalar diye yani diyoruz ya. Yani o şekilde bir şey yok. Yani bizden sonra nesil zaten bunu yapmaz.
E şimdi her sene köylerde okullar vardı. Her mesela şeyler vardı herkes. Yani millet köye şeydi ama şimdi e, köyden kaçan kaçana, kaçan kaçana. Kim üretecek bu köyde millet köyden kaçınca?
Yine e, en büyük köylerden bir tanesi sizin köyünüz değil mi?
Evet, evet. Tamam.
Çünkü burada e, iş imkanı da var.
Evet.
Serinhisar'da e, yatağında bıçak, Yeşilyurt'ta ayakkabı derken
Evet. Ya şimdi Denizli'ye servisimiz getiriyor, iş imkanı var. O yüzden yani bu işi iyi yapmıyorlar. Ama bu işte yine yani en az göç gören bizim burası. Ama bu etraf köyde mesela yani insan kalmadı.
evet.
Millet hep herkes deniz karşısında yani üreten kalmadı.
E, şehirde nasıl geçiniyorlar sekiz bin beş yüz lira ile? Çünkü şehirde de ev kiraları falan çok yüksek.
Ya tabii şimdi şehirde ev kiraları ya bu mesela atıyorum mesela şimdi iki senede mesela yani tabii şimdi bir patlama yaptı ev kiraları. Mesela ama ya adam ne, ne yapsın? Diyor hanımla mesela hanımla ikisi, ikimiz işe girelim diyor. Yine ben birini kirayı veya şey yaparsak birini, birini de yeriz.
Hiç değilse sigortam yatar, emekli olurum diyor değil mi?
Yani zaten şimdi şöyle peki. Yani bu zaten çiftçilikten her mesela biz millet tarım bağı kuruyordu veya diyor yani. Ya bundan sonra zaten çiftçilikten yani çiftçilik yapandan mesela bu ek beş mesela prim yani tam bilmiyorum da mesela iki bin üç bin lira diyorlar prim üç bin beş yüz lira diyorlar. E şimdi e, bu çiftçiden bu para ödenmez ki.
Bu hayvanların cinsi nedir?
Buna, buna kestane diyorlar. Bunları simen, bunları simental diyorlar. Bu sarı simental diyor. İşte o şekilde yani.
Yani bunlar ete mi iyi geliyor, süte mi iyi geliyor?
Bunlar ete, bunlar sütü olmaz.
Bunlar etçil öyle mi?
Evet.
Yani bunu besleyeceksin, keseceksin diyorsun.
Tabii sütçü bak daha karşıda orada.
O neydi?
O alaca diyoruz ona.
Onlar sütçül öyle mi?
Aa, evet, o, o sütçü. O
Mesela öyle bir inek kaç kilo süt verir ortalama?
ya yirmi ile yirmi beş arası süt verir.
yirmi yirmi beş kilo ortalama.
Evet, evet. Bizim yani bizim burada zaten öyle fazla süt oğlak yani verirsen verir süt. Bizde öyle imkan olmadığı için
Mesela kurbanlık olan hangisiydi? Şu muydu?
şu.
Bu muydu kurbanlık olan?
Evet.
Mesela ne kadar onun fiyatı?
Ben buna ne diyorum? Ben elli lira diyorum buna.
elli bin lira diyorsunuz.
Evet.
Yani e, ortalama göz kararı kaç kilo gelir eti?
Yani iki yüz iki yüz yirmi arası geliyor.
iki yüz iki yüz yirmi arası gelir.
Yani o arası.
Zaten diyorsun ben bunu e, çağırsam kasaba versem diyorsun.
E, tabii.
kırk lira kırk beş lira para edecek diyorsun.
E, tabii. Ama kurban, kurbanlık az şey oluyor yani.
Tabii ki. Ee,
Yani öyle.
evet.
Yani
Rabbim yardımcınız olsun.
sağ olun.
İnşallah üretime devam edersiniz.
İnşallah, inşallah.
Ne kadar çok üretirsek e, bizler o kadar rahat ederiz.
Ya, tabii, tabii.
Üretim biterse sıkıntımız artar.
Tabii. Çünkü her şeyin başı yani ilk önce üretim, üretim, üretim.
Evet.
Çünkü her şey üretmen geçer. Ben burada bir şey ucuz üretirsem ben mes e, ben mesela mısır tohumunu ucuz alsam, gübreyi ucuz alsam sılajı ucuza veririm. Sen de, bu adam için sılajı, samanı ucuz alınca süt de ucuz olur. Peynir işte, ama böyle her şey birbirini tetiklerse Allah yardımcı olsun.
Evet. Değerli takipçilerimiz, Nail Bey ile bugün e, hayvancılık üzerine bir söyleşi yaptık. Kuyucak Mahallesi'nde, Acıpayam'da. Bakın hayvanlar çok güzel. E, Nail Bey de özveriyle bu hayvanlara bakıyor. Geçimini bu hayvancılıkla geçiriyor. Azimle, bıkmadan, usanmadan üretime e, katkı sağlamaya devam ediyor. Biz kendisine değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. İyi seyirler, görüşmek üzere. Maşallah. Koyunlara bakın. Romanov cinsiymiş bunlar.